Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minişler Magazin videosuyla karşınızdayız. İlk olarak yanımıza ünlü Lili Hanım'ı çağırıyoruz. Lili Hanım, Lili Hanım. Biri beni mi çağırıyor? Efendim? Ah, ah, Lili Hanım. Ceren Subaşı kanalı hakkında neler düşünüyorsunuz? Ben ne düşünüyorum? Bir kere o öyle olmaz. Miniş filmi çekeceksen kamerayı koyarsın önüne ve beni de oynatırsın. Ama işte ilahi denge buna izin vermiyor. Nereden biliyorsun? Belki minişler defilede seni oynatır. Ay, minişler defilede mi? Ha? Minişler defile mi çekeceğiz? Yakın bir zamanda evet. Allah izin verirse tabii ki de. Ay, ben gidiyorum. Ama bir dakika, röportajımız. Şimdi küçük bir çağıracağım. Gel bakalım buraya. Gelsene çocuğum. Geldim işte. Kamerada gözükmüyor. Heh, oldu mu? Miba. Ah, düştüm. <laughs> Gel bakalım, ben seni bir kucağıma alayım. Çok tatlı değil mi sence ya? Ben çok ama çok tatlı. Çok tatlı böyle şey bakıyor böyle. Masum masum bakıyor. Bakalım. Gel sen, ben seni annene götüreyim şimdi anne. Ama dur. İlk öncelikle bizim kanalımız hakkında neler düşünüyorsun? Ha, söyle, yoksa bırakmayız. Ceren Subaşı kanalına herkes abone olsun. Çok güzel videolar çekiyor. Ve senin o yanağından öpmek istiyorum. Hadi ben gittim. Evet, sırada da Daisy Hanım var. Bakalım o Ceren Subaşı kanalı hakkında neler düşünüyor? Merhaba. Merhaba. Ben Ceren Subaşı kanalı hakkında bence çok güzel videolar çekiyor. Ama bazenleri de kendi çapında gıcık gıcık şeyler de yapıyor olabilir. İşte. Sen çık bakayım azıcık şuradan, ben azıcık. Şimdi de sırada Limon Hanım var. Bir dakika, bir dakika, sen kanal minişi misin? Değilsin. Ben kanal minişim. Git bakayım şuradan. <laughs> Miniş kavgası da böyle oluyor bizde. Neyse. Şimdi de benim en iyi kankam Limon. Limon. Limon.
Geliyorum. Selam. Selam selam selam. Anne, siz ne kadar tatlı şeylersiniz böyle. Ben sizi yerim, yerim. Hey, birazcık saçma olduğunu kabul ediyorum. Gel buraya Limon. Ceren Subaşı kanalı hakkında neler düşünüyorsun? Bir kere beni çok sevdiği için ben de onu çok seviyorum. Bile onu içime sığmıyor. Böyle onu böyle sıkısım geliyor. Onu sıkısım geliyor. Anladım, anladım, anladım. Peki yakın bir zamanda hangi videoyu çekmesini istersin? Ben minişler uçakta çekmesini isterim. Allah izin verirse çekeceğiz onu da kızım. Tamam, ben gidiyorum. Iy, burnumdan öptü. Neyse, şimdi sırada Bisa Hanım var. Bisa Hanım. Geliyorum kız, bekle. Selam. Peki Ceren Subaşı kanalı hakkında neler düşünüyorsun? Bir kere çok başarılı bir kız. Yani matematik yazısından iyi yüz almış. Aa, o belli oldu mu? Evet ya, dün akşam okuldan bakmış. 100 almış. Aferin ona. Aferin. Aferin ona. Aferin. Neyse, hadi sen git hadi. Evet, şimdi minişlerimize hangi filmleri çekmemizi istediğini soracağım. Zaten Limon'u sormuştuk, değil mi? Limon, kararını değiştirdin mi? Hayır. Evet, o zaman şeyden başlayalım. Penguen Maviş'ten başlayalım. Maviş, hangi videonun çekilmesini istiyorsun? İyi, ben şu videonun çekilmesini istiyorum. Minişler ne çeksek, ne çekelim? Minişler uçakta çekelim. Aynı şeyin dediği gibi. Vallahi ben de minişler uçakta istiyorum. Ben minişler defilede istiyorum. Ben de minişler ajancılık diyor. O nasıl video öyle ya? Sen söyle. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ay.
Hı? Kamera arkası. Oh, video bitti hele şükür. Aynen Böğürtlen. Ceren abla, sana bir şey soracağım. Sor Böğürtlencim. Ne zaman miniş almaya gideceğiz? Saat 2 filan canım. Ceren abla çık şuradan. Sen beni çok seviyorsun değil mi? Evet, sana hastayım. Ay, ben de seni çok seviyorum. Ay, yerim ben seni. Görüşürüz.